Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray ve Trendyol, Süper Lig şampiyonluğuna doğru hızla ilerlerken, Sarı Kırmızılılar yalnızca sahada değil, kulüp içindeki mali yapıda da büyük bir ivme kazanmayı hedefliyor. 5. yıldızı kazanan Cimbom, bu başarının ardından önemli bir finansal güç elde edecek. Başkan Dursun Özbek ve yönetimi, hem kulübün sürdürülebilir büyümesini sağlamak, hem de gelecekteki transferleri finanse etmek için önemli adımlar atıyor. Bu doğrultuda, Victor Osimhen'in transferi için ciddi bir bütçe ayrılması planlanıyor. Galatasaray, bu sezon sponsorluk gelirlerinde büyük bir başarıya imza atarak yıllık 80 milyon euroyu aşan gelir elde etti. 5. yıldızın kazanılmasıyla bu gelir daha da artacak, kulüp borçlarından kurtulacak ve finansal anlamda daha da güçlü bir hale gelecek. Bu başarı, kulübün sadece sportif değil, ekonomik açıdan da sağlam temeller üzerine kurulmasını sağlayacak. Başkan Özbek, kulübün geleceği için atacağı adımların finansal bağımsızlık oluşturacağını ve Galatasaray'ı daha da büyüteceğini vurguluyor. Şampiyonlar Ligi'nde doğrudan yer alacak olan Galatasaray, Avrupa'daki maçlar için özel sponsorluk anlaşmaları yapacak ve bu da kulübün gelir kaynaklarını önemli ölçüde artıracak. Avrupa'daki prestij, kulüp için büyük bir fırsat yaratırken, Galatasaray'ın marka değeri de yükselmiş olacak. Hem Türkiye'deki hem de dünya çapındaki sponsorlarla yapılacak yeni anlaşmalar, kulübün mali yapısını güçlendirecek ve daha fazla gelir elde edilmesini sağlayacak. Galatasaray, Osimhen transferi için büyük adımlar atıyor. Başarılı futbolcunun kulüp yönetimine kararını sezon sonunda vereceği belirtilse de, Sarı Kırmızılılar bu transferi gerçekleştirebilmek için önemli görüşmeler yapıyor. Osimhen'in transferi, Galatasaray'ın hem sportif başarılarını artıracak hem de kulübün Avrupa'daki gücünü pekiştirecek. Kulüp, bu transfer için önemli sponsorlardan teklifler alırken, bu kaynaklar kulübün hedeflerine ulaşmasını kolaylaştıracak. Sonuç olarak, Galatasaray, finansal stratejileri ve büyük oyuncu transferlerine yönelik planları ile geleceğe umutla bakıyor. Başkan Dursun Özbek'in vizyonu, kulübün sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da büyük başarılara imza atmasına yardımcı olacak. Taraftarlar için heyecan verici bir dönem başlarken, kulübün bu finansal atılımları, Galatasaray'ı daha büyük zaferlere taşımak için önemli bir temel oluşturuyor. Galatasaray, Süper Lig'deki iddialı yolculuğuna hız kesmeden devam ederken, kulübün radarında dikkat çeken bir isim var, Andriy Lunin. Ukraynalı kaleci, son yıllarda Real Madrid'deki performansıyla adından söz ettiriyor ve Sarı Kırmızılıların onu kadrosuna katmak için harekete geçtiği iddia ediliyor. Lunin, La Liga'da ve Avrupa arenasında gösterdiği sağlam performansla, Galatasaray'ın gelecekteki büyük hedefleri için mükemmel bir takviye olarak öne çıkıyor.
Real Madrid'deki yedek rolünden sıkılmaya başlayan Lunin'in Galatasaray'a transferi, her iki taraf için de büyük bir fırsat olabilir. Galatasaray, Avrupa'daki prestijini artırmayı hedeflerken, Lunin'in deneyimi ve potansiyeli ile kaleyi güçlendirmeyi planlıyor. 2023-2024 sezonunda Real Madrid ile gösterdiği performans, onu sadece Türk futbolunun değil, Avrupa'nın da dikkatini çeken bir isim yaptı. Şampiyonlar Ligi gibi büyük arenalarda tecrübe kazanan Lunin, Galatasaray'ın savunma hattını güçlendirecek ve kulübe uluslararası başarılar için büyük katkı sağlayacak gibi görünüyor. Bu transferin gerçekleşmesi, Sarı Kırmızılılar için önemli bir hamle olacak ve kulüp, yeni sezona daha güçlü bir kadro ile girmeyi hedefliyor. Andriy Lunin, kalecilikteki yetenekleri ve tecrübesiyle Galatasaray'ın savunma hattına önemli bir güç katabilir. Real Madrid'deki zamanında gösterdiği yüksek performans, özellikle büyük turnuvalarda, onun ne kadar güvenilir bir kaleci olduğunu ortaya koydu. Şampiyonlar Ligi ve La Liga'daki deneyimiyle, yüksek baskı altındaki maçlarda soğukkanlılıkla görevini yerine getirme kabiliyeti, onu büyük kulüplerin radarına soktu. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Lunin'in kalitesini yakından takip ederek, onun takıma katılmasını gerektiğine karar verdi. Buruk, Lunin'in hem liderlik özellikleri hem de uluslararası tecrübesiyle Galatasaray'ın savunmasını güçlendireceğine inanıyor. Bu transfer, sarı kırmızılı takımın hedeflerine ulaşmasında önemli bir adım olabilir. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Andriy Lunin, son iki sezonunu Real Madrid'de geçirdikten sonra, birçok kulübün dikkatini çeken olağanüstü yetenekler sergiledi. 2022-23 sezonunda yedek kaleci olarak görev yapmasına rağmen, özellikle Şampiyonlar Ligi gibi büyük organizasyonlarda, baskı anlarında gösterdiği beceri ve güvenle önemli anlarda öne çıktı. İspanya Ligi ve Süper Kupa'daki performansları da oldukça takdir edildi. Sakinliği ve çevikliği ile dikkat çeken Lunin, Avrupa'nın en umut verici genç kalecilerinden biri olarak kendini konumlandırdı. 2023-24 sezonunda ise Lunin, tutarlı bir performans sergileyerek Real Madrid için kritik maçlarda önemli bir rol oynamaya devam etti. Eğer transferi gerçekleşirse, Lunin, Galatasaray için büyük bir takviye olabilir, uluslararası deneyimi ve savunmaya sağladığı ek güven ile takıma katkı sağlayacaktır. Kulüp, kalite ve liderlik katacak oyuncular arayışında ve Lunin, yüksek seviyedeki turnuvalarda kazandığı deneyim ve büyük baskı altındaki oyun yeteneğiyle Galatasaray için ideal bir kaleci olabilir. Hızlı kararlar verme ve güvenli kurtarışlar yapma odaklı oyun tarzı, takımın savunmasına değerli bir katkı sağlayacaktır. Galatasaray'a transferi, Lunin'in kariyerinde yeni bir dönemin başlangıcı olabilir, burada takımın kilit oyuncusu haline gelerek kulübün ulusal ve uluslararası hedeflerine ulaşmasına yardımcı olacaktır. Galatasaray taraftarları, Andriy Lunin'in takıma katılma ihtimali hakkında heyecanlı bir bekleyiş içinde.
Real Madrid'deki tecrübesiyle dikkatleri üzerine çeken Lunin, büyük maçlardaki soğukkanlılığı ve hızlı karar verme yeteneğiyle biliniyor. Bu transfer gerçekleşirse, Sarı Kırmızılılar için ciddi bir güç kazandırabilir. Ancak taraftarlar, Lunin'in Galatasaray'ın yüksek tempolu maçlarına nasıl uyum sağlayacağını ve takımın savunma hattına ne kadar katkı sunacağını merak ediyor. Sizce bu transfer, Galatasaray'ın kaleyi daha güvenli hale getirecek mi? Lunin'in büyük arenalarda kazandığı tecrübe, Galatasaray'a uluslararası başarılar yolunda yardımcı olabilir. Ancak, bazı taraftarlar, onun Real Madrid'deki yedek rolünün ardından, Galatasaray'da başlama noktasında zorlanıp zorlanmayacağını sorguluyor. Lunin, baskılı maçlarda gösterdiği güvenle büyük övgüler aldı, ancak Galatasaray'da aynı başarıyı sağlayıp sağlayamayacağı hala belirsiz. Taraftarlar, onun bu yeni challenge ile nasıl başa çıkacağı konusunda farklı görüşlere sahip. Lunin'in Galatasaray'a katılması, savunmaya önemli bir katkı sağlayabilir mi? Onun kaleci olarak liderlik yapacak kadar güçlü olup olmayacağını tartışan taraftarlar, bu transferin kulübün geleceği için ne anlam ifade edeceğini merak ediyor. Galatasaray taraftarları, Lunin'in yeteneklerinin, kulübün uluslararası hedeflerine ulaşmasında belirleyici olup olmayacağına dair görüşlerini paylaşarak, bu heyecan verici gelişmeye nasıl tepki vereceklerini gösteriyor. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.